Selamlar herkese arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeniden yeni bir P U B G Mobile videosuyla beraberiz. Etkinlikte yerimizi aldık, silahımızı da bulduk. İki tane makinalı olsun. Öf öf, inenlere bak. İnenlere bak. Makinalı. Arkadaşlar ne oluyor? Buradan biri kilimi çekti. Az bir geri çekilmem lazım hızlı. Şarjör yok. Geliyor. İki saniye bekle. Başkası geliyor. Burada. Şarjör falan hiçbir şey yok. Sağda var, solda var. Hadi. Alamadım iki saat. Hem üst var hem burası var. Can basmam lazım artık. Sen de yat. Bir daha var. Seri gel hadi. Lan. Son iki kişi arkadaşlar, temizledik resmen. Hepsini gafil avladık gibi bir şey oldu ama yapacak bir şey yok. Buradan A K'yi çekeyim. Benim acil can basmam lazım artık. Yapma, hayır hayır hayır. Şurayı açmam lazım. Can lazım. Kit lazım. dört kişi oldu yine burası. O Titan geldi. Çok iyi. M dört de geldi. M dördü de çekeyim. Hala kitim yok. Bir kişi mi? İki kişi mi acaba? Hala geliyor. Önce alayım. Biri daha geldi buraya.
Burada. Sen de. Abi gerçekten cidden kit basmam lazım. Şuradan çıkarsa. Gerçi çıkmış mıydı bize? Yok, hala yok. Şırıngayı basayım. Bir iki tane de sargı bezi dönelim. Son üç kişi onlara oynarız hızlıca. Geleceğim, bekleyin. Arkadaşlar sizler de tekrardan hoş geldiniz. Videoya like atmayı unutmayalım lütfen. Kanala destek için de abone olursanız çok mutlu olurum. bin aboneye ulaştık arkadaşlar bu arada. Bugün itibariyle bin aboneyiz. Artık bundan sonra yine aynı hızda yavaş yavaş. Yavaş ilerliyoruz ama ilerliyoruz arkadaşlar. Yine aynı hızda ilerlemeye devam edersek çok güzel olur. Burada bir kişi var. Diğer evde. Evet, buradasın. Alamadım. Şehmus. Kanka evin içinde ne yapıyorsun ki yani? A ile falan. A diyorum ya. Kanca. A diye alıştım ya ben buna. A. Şunu atalım. Şunu da çıkartalım şimdilik. Son bir kişi var. Bu kalan son, son kişiler genelde çok pusucu oluyor arkadaşlar. Tren lootunu tam alırken sizi molotofla falan bir şeyle indiriyorlar. Ben o yüzden hiç riske girmeyeceğim. Titan'la bu işi hallederiz bence. Çöp. Ya biliyorum artık. Huyunuzu biliyorum. Nereye gittin? Gel bakayım. O da tamam. Tertemiz yaptık arkadaşlar burayı. Etkinlik bize kaldı. on beş kille tertemiz oldu. Trenimizi çağıralım. Lootumuzu alalım, gidelim.
İnen olur mu onu merak ediyorum. Beklesem mi beklemesem mi? Ama beklerken de sıkılıyoruz işte, öyle bir sıkıntı var. O yüzden trenin lootunu alır almaz devam edeceğim. Şu M yirmi dört gördükçe de Honor Set geliyor aklıma. Hala açmadım. İki hafta sonra falan açacağım arkadaşlar. Açarken zaten yine video yaparım. Şimdi buradan ne verdi? A M R ise hiç ellemeyeceğim bile. Ama A M R vermiş. A M R A U G. Ee, ikinci bir drop silah vermeyecek misin harbiden? Vallahi vermedi.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Vermedi. Biz şu şeyi alalım. Trene binelim gidelim. Aslında A K yerine A M R daha iyi olurdu ama neyse ya. Böyle oynarız. Böyle oynayalım şimdilik. Araba. Burada bir tane var. Bir de dibimizde var. Takım bunlar. Ben bunlara Titan'la gitmez miyim? Bence giderim. Trenin üstünde dönüşmüyor musun gerçekten? Abi yapma ya. Acil Titan olmam lazım. Hadi. Ya ne? Bir şey diyor bu.
Final call. All
Ha zaten dönüştün diyor. Ben de diyorum niye Titan olmuyor ya? Gelin buraya. Bak treni bıraktım sizin için. Kaçamazsınız. Hop. Bir daha. Bir tane sana. İlk bayılan bu. Ya aslında var ya, isteseler hani tarasalar üçü birden direkt patlatırlar da. Bunlar da bot gibi bir şey zaten ya. Ben de bu sefer şeyi çok kullanamadım. Devi çok kullanamadım bence. Az önce niye silah otomatik değişti onu da çözemedim.
Arabaya binip diğer alana gideceğim ben. Orada da kesin birileri vardır. Ya da Toki mi yapsam ya? Bunda, bunlar şey bittiği için durmuş ya. Ben de benim için durdular sandım. Kırmızı Toros'ta gidiyor. Şöyle durayım. Silahı elime alayım. Titan'a dönüşelim. Onu da alalım. Belki bu da onların arkadaşıdır. Çünkü bu tek başınaydı. Onlar üç kişiydi. Buralarda geziyordu. Neredesin? Kırmızı araba neredesin? Kaldırmaya mı gitti acaba? Zaten oradan da fightlıyorlar ama. Ben geldim. Lan nasıl atlamazsın? Niye atlamadı ki bu? Baygın. Baygınımı çekmeyin oğlum ya. Ne hainsiniz lan. Sen neredesin? Hangisi baygınımı çekti? Sen çektin değil mi? Kesin sen çektin. Hain insan. Baygınımı niye çekiyorsun ki? Burada bir, bir yerde bir tane evde daha vardı biri. Tam olarak buydu. Bir de kaldırmaya bakalım bence arkadaşlar. Orada da kesin birileri vardır diye tahmin ediyorum. yirmi kill'deyiz. Orada birileri var. Evet. Biz yine Titan'la gidelim. Güm. Burada Hala loot yapıyor ya. Hala. Hiç umurunda değil. Hiç umurunda değil. Meryem. Meryem Nur. Dev gelmiş, sen loot peşindesin Allah aşkına. Olur mu öyle? Saldım seni hadi. Ya gerçi senin arkadaşın falan da yoktur ki. Ne vardı o loot'un içinde o kadar? Kalkamadım başından. Burada birinin motor. O taraf zaten alan. Şöyle ilerleyelim. Hop. Fena refleks yaptım. Neredesin? Sen bilirsin. Bizim devimiz geldi yine. Gördüm seni. Sen şimdi naneyi yemedin mi ki? Biz de şimdi naneyi yemeyelim arkadaşlar. Bir de şuradan sıkıyor. Hadi. Onu bir çekelim. Bir de şuradakine bakayım. Şimdi diğerine. Enerji döneyim. Bakacağım sana, bir dakika bekle. Azıcık bekle abisi. Neredesin? Hadi artık. İçeride bu.
Konum hatası dedi. Ben bir döneyim bence önce. Alana gitmeyelim boş yere. Bunu alacağız diye. Ee, sen de naneyi yedin sanki. üç, dört. Yani Boran da yürek yemiş. Oynuyor işte. Kaldırması var bir de kesin. Alana gitmemiz lazım artık. Boş yere oyaladılar bizi. Siz diğer etkinliğe gidecektik. Hiç, hiç fırsat vermediler sağ olsunlar. Sonra on yedi kişi. on yedi kişiden de artık daha birkaç, iki kişi sıktım. Önlerinde duramadım. Dev de geliyor. Titan.
Their vehicle is smoking.
Bir kişi miydin sen ya? Ben iki kişi sanmıştım sizi.
Burada biraz sakat. Ha, arkamızdan Titan geliyordu değil mi bizim? Karşımıza da fightlayanlar var. Güm. Arkadaşlar oyundan attı beni. Yani öyle bir zamanda attı ki bir de. Başka bir tane daha Titan geliyor. Benim canım da az şu an. Yat sen. Sen bir yat. Karşımda da ikisi duruyor. Hiç canım yok. Başkası sıkıyor. Kit dönmem lazım acil. Oyundan atar mı ya? Böyle bir, tam şeydeyim, fight'tayım. Kafa atmışım oraya. iPad dedik, Pro dedik. Yapma yani, sen yapma. Buradan mermi çekeyim biraz. Son dört kişi bu arada. Benim arabanın orada birini gördüm sanki. Kesin biri var orada. Artık eminim.
Bunu niye küçültmemişiz ki? Biz de Titan'la gidelim alana. on saniye sonra Titan bitecek. Son iki kişi. Biri ya biri orada şeyde, şu su tankında ya da iki kişi. Nasıl düşmezsin ya? Ya düşmüş. Musti. Ve son bir kişi. Onu nereden bulacağız? Neredesin acaba Musti? Şey Musti diyorum ya. Son öldürdüğümüz Musti ya. Ee, nereden bulacağız ki seni? Çıksan bir yerden kendin. Çok iyi. Bir yönde. Sıkıyor. Keskinle atıyor. Tam kestiremedim nerede olduğunu ama gördüm. Çatının üstünde. Şöyle yapayım ya ben. M dörtte buradan hiç oraya zorlamayayım.
Bir enerji de fullleyeyim. Gelmiş zaten bu. Kralım hoş geldin. Arkadaşlar otuz üç kill. İyiyim.
We're the best.
Güzel maçtı. Çok sağlam oyuncular yoktu aman aman ama yine fena maç değildi yani. Hoşuma gitti, eğlendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olmak için kanala abone olup videolara like atarsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ve arkadaşlar videoların çoğunda ortalama görüntüleme sürem şu an beş dakika civarında. Lütfen biraz daha fazla kalalım videolarda. Ben sıkılıyor olabilirsiniz ya da işte işiniz çıkıyordur, çıkıyorsunuzdur falan ama onlar beni cidden etkiliyor. Videolarda daha uzun kalmanız benim için çok önemli. Tekrardan hepinize, herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.